Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni P U B G Mobile Lite videosu karşınızda. Ne haber, nasılsınız, iyisiniz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like etme, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlere yani gelecek olan güncellemeden bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son yüz sekiz megabaytlık bir güncelleme geldi. O güncellemede yani bir o yeni gelen iki silah geldi, beta'ya gelen bir de silah sesleri eklendi. Bir de aa, bekle, biliyorsunuz ki beklediğimiz güncelleme bu değildi. Bizim beklediğimiz güncelleme o harita olan, yani o Royal Arena arenası olan, bir de e, yetenek şampiyonası bir etkinlik vardı. Etkinlik gibi öyle bir şey. Onları bekliyorduk. O beta sürüme gelmediği için buraya gelmedi. İlk önce beta'ya gelmesi gerekiyor. Sonra da bu gerçeğine gelecek. Beta'ya da beş on gün içerisinde geleceğini düşünüyoruz. Beta'ya geldikten sonra on gün içerisinde de gerçeğine gelecektir. Bir de günlük beş B C gelmedi. Ha, beta sürümde var ama bilmiyorum niye girmedi. Bilmiyorum, bu en son yeni gelecek olan güncelleme de gelecek. Onu bilmiyorum. Bakacağız. Bir de iki gün önce bir megabaytlık güncelleme geldi. P U B G Lite'e giren zaten bazıları fark eden var, fark etmeyen vardır. Onda da bir şey değişiklik bu görmedim ben. Bilmiyorum ne, ne alakaydı. Neyse biz arena şu arena bir bitirelim.
Nice shot! Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. The blue team's streak has just been put to an end.
Aga hadi gel lan. Lan bomba buraya değil bomba. Oha lan nerede çıktı?
Expired!
Geliyor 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 koş. Allah kahretsin karıları yakaladı lan beni. Oğlum benim olduğum yerde siz. Oha sen nereden çıktın lan? Lan ekran takıldı, Allah kahretsin. Oha ekran takılacak zamanı buldu lan. Harbi diyor. Oğlum sizden akıllısı yok mu lan? Lan nasıl bitmez? Çıkarmıyorsunuz mu lan? Geliyorum lan. Bekle lan. Geliyorum lan. Oo. Oradan alır. Sen o bombayı ben. Geliyorum lan.
No mercy! Reloading!
Var mı lan bize yanmak oğlum? Var mı lan? Oradan gelecek. Gelecektir. Nasıl? Adam. Konfig olduğu belli oldu arkadaşlar.
Agalara selam, çatışmaya devam. Good morning gençler, how are you? Gördüm seni. Bir dakika göremedim. Neredesin? Oha.
Nice shot! Cover me!
Oğlum ayağından alırım seni. Kelleni alırım diyecektim ki kafadan vurmadım. Sen oraya geleceksin. Bekle lan. Geliyorum lan. Gel lan. Yiyorsa gel lan. Neredesin? Bu, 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 şimdi. Şaka oğlum şaka. Lan ekrana döndüremiyorum.
Half of the match is and the blue team is in the lead.
Allah adam gördü beni. Vallahi gördü. Gördü. Lan mermi bitecek zamanı mı buldu?
Target down!
Lan mermi bitti. Vallahi mermi bitti. Değiştir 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 çabuk değiştir.
Reloading!
Great! You're about to win!
Lan mermi bitti. Allah belasını versin, mermi bitti.
Doesn't have a lot of time left.
Anam hadi. Mermi almam lazım acil.
Cover me!
Abi beni gör. Beni görme. <laughs> Allah kahretsin, beni gördü.
Killing spree for the blue team!
Vallahi arenada bitiriyorum lan ben bu işi. Huh, hey, bayağı uzun zamandır oynuyorum. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Ben niye döndüremiyorum ekranı?
Blue team victory!
Lan kill çalma bari. Neyse.